Oyun makinesinden herkese merhaba. Arkadaşlar ben Mert.
Merhaba, ben de Berkay.
Aynen onu söyleyecektim. Berkay da yanımda. Uzun bir aradan sonra geri döndüm. Hani ben yoktum, Berkay varmış da. Benim internetteki arızalardan dolayı yoktum ben. Orcs Must Die 2'yi inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Co-op oynayacağız. Girelim oyuna.
Girelim.
Berkay. Biz ilk oyununu oynadık. Ya ben çok sevdim. Berkay da sevmiştir herhalde.
Ben de yani sevmiştim de bir süre sonra bıraktım ben de.
Ben iki kez bitirdim. Hoştu.
Bitirmedim.
Loading ekranları uzun ya.
Uzun, çok uzun. Oo, çok deli bir şey ya.
Videoları geçiyorum.
Videoları geç var mı? Video var. Geç.
Sen de geçeceksin, tamam. Sen neredesin?
Ha geçtim.
Ay canım.
Yanındayım bak.
Kıza bak.
<laughs> Haha, bana bak. Yeni karakter bu.
Aynen, bu yeni karakter. Bu yoktu birincisinde.
Aha. Ha tamam.
Tuzaklarımız arkadaşlar.
Şimdi tuzaklarımız farklı değil mi bizim?
Oyuna ilk başladığımızda ne tabii ki sende mesela Spike var, bende yok.
Ha, ben Spike'ı yeni aldım.
O ilk bölüm oynamıştı da Berkay, ben oynamadım. Bu ne?
Aha. Tamam, şimdi sende ne var?
Şimdi bir saniye. Şu şeylerden bahsedeyim de ben. Arkadaşlar oyunu siz başlatıyorsunuz istediğiniz zaman. Başlatmadan önce tuzaklarınızı kurup silahlarınızı seçiyorsunuz. Bunu B'ye basarak yapıyorsunuz buradan. Kitabınız işte bölümlere geçtikçe kuru kafalar alıyorsunuz. Kuru kafalarla yeni silahları satın alıyorsunuz. Buraya geliyor onlar. Buradan seçiyorsunuz. Ben sadece 3 tane var. Bir tane shotgun var. Shotgun tarzı bir şey. Bir tane bataklık var. Bir de şey var. Ok duvarı var. Şimdi Berkay ben diyorum ki taktik yapıyorsunuz arkadaşlar yani.
Hı.
Buraya direkt bir tane şey koyalım.
Abi yamuk oldu. Heh.
Bataklık aynen.
Tamam. Şimdi ben de Spike falan koyayım mı buraya?
Bir saniye abicim. Buraya şey koy. Spike koy tabi. Ama dur önce. Bataklığın var mı?
Bataklığım yok ama yavaşlatan şey var. Şu buz var. Buz yapıyor adam.
Tamam getir bunun altına o zaman.
Bunun altına.
Hemen 3 tane koy buraya böyle.
Tamam. 2, 3.
Aynen. Tamam.
Bunlar dondurur.
Para bitti zaten. Şimdilik yeter.
Ben de 800 var ama dursun.
Tamam. Sen de başlat.
Neredesin?
Tamam gel. Gel yanıma.
Geldim. Benim sağ tuşum şeymiş. Çar birbirlerine vuruyorlar. Bak şimdi.
Bak benimki şey bomba atıyor.
Aha.
Ha, kalp çıkardı.
Senin shotgun.
Orkları aşık et.
Oyunun sesi de çok açık ya.
Yo, benimki kısık.
Kıstım ama. Dur kısayım ya.
Sen bir kıs da gel, ben tutuyorum. Durdurdun oyunu.
Ha ben durdurayım mı?
Tabii.
Aa iyi. İyi kıstım.
Ay başladı. Oğlum haber versene.
<laughs> Vursun onlar birbirlerine.
Oba. Tamamdır.
Tamamdır.
Gel şimdi şuraya da şey koyalım. Arrow wall koyayım ben buraya. Buraya bataklık koyacağım, bekle. Ha koy işte. Buz koy buraya. 3 tane buz koy. Param yok.
Lan koyamadım.
Gel o zaman, tamam. Tutarız biz. Gel.
Koydum. 600 küsür var. Ben de şimdi şey yapacağım. Asit duvarı var. Onu koyacağım.
Ben bir kılıç alayım da sen şey.
Benim yakın dövüş silahım yok galiba ya.
Vardır oğlum ya. Nasıl?
Var mıdır?
Vardır diye düşünüyorum ama sen gerçi büyücüsün.
Ha. Asa, sopayla.
Bende War Mage var. Wow. Bende Blade Staff var. Bu ne? Kalın abi.
<laughs> Bunlar daha bir şey değil. Dur bir büyükler gelsin de. Bu ilk bölüm değil mi?
Evet.
Ay mana bitti. Arkadan nereden geldi lan?
O ne lan? Hah bitti. Ha şuraya şey koydun mu sen?
Bitti.
Şimdi buraya bataklık koydum ben.
Koydum. Dur.
Yavaşlatsın. Buraya da arrow wall koydum. Bir tane koydum, tamam.
Hı.
Geliyorlar.
Gelsinler.
Ya denk getirebilseydim bu bombayı iyi olacak.
<laughs> Senin manan bitmiş ya. Potion çıkmıyor mu artık?
Yok ya. Ya çıkıyor da nadir.
Ha.
3 tane zorluk var galiba, değil mi?
Aha, 3 zorluk var. Biz ikincide oynuyoruz. War Mage.
War Mage. En zoru Nightmare da şeyini hatırlamıyorum en kolay.
Bir de Apprentice var.
Ha, aynen.
Hı. Bu bölüm kolay yine ya. Orada bir şey yok. Gene manam bitti.
Bu kolay, bu bölüm kolay. Şey bölümleri var.
Aynen. Çıkamıyorlar ki zaten burada zavallı orklar.
İşte. Ama bunlar mesela tek başınıza oynadığınızda bu büyükler gelmiyor.
Aa.
Gelmiyor abi. War Mage'de gelmiyor. Ben tek başıma oynadım.
Ha, ben hatırlamıyorum ki.
Heh. Gel şimdi adam gibi tuzaklarımızı tekrar kuralım.
Ha, dur şimdi. Burası zaten şey olmuş iyice. <laughs> Şu şeyler çarpıyor değil mi?
Ne?
Vagonlar.
Şunu abi, şunu sat. Bu spike ne burada? Gene bundan koy.
Bunu sattım. Param yetmedi şey. Ha, böyle yapalım.
Ha tamam. Param yetmedi diye. Koy gene 3 tane koy buraya böyle diz. Tabii canım.
Yine aynı mı? 3 tane.
Gerek yok fazla şey. Ben aa, abi nasıl?
Buraya koyamıyorum. Yamuk oldu ama.
Param yetmiyor ya. O ne?
Tamamdır. Şey asit.
O güzel.
Asit duvarı.
Gel buraya bir tane şey koy. Buzlu.
Bitti param.
Benim de bitti. Başlat o zaman.
<laughs> O zaman başlatalım. Geçemezler zaten buradan ya.
İşte bu şey yapıyor mesela karakter falan. Benimki. Seninkini bilmiyorum da. İşte buraya tuzak falan koyarken işte diyor. Hiçbir şey hissetmeyeceksin falan diyor. Bu gördüğün son şey olacak.
Benim sesler kısık olduğu için duymuyorum onları.
Senin için bir tuzak diyor sonra. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. <laughs> Öyle. Mal mal konuşuyor. Benimki dans edince şey bitince dans ediyor, sen biliyorsun.
Ha, benimki de diyor ya, sen
E diyor, görmek istiyorum seni.
görürsün bir bitsin. Son şey zaten.
Değil mi son mu? Oğlum bu ne? Parti var burada, şuna bak.
Asit çok iyi ya, şey yapıyor. İskeletini çıkartıyor.
Benim mana olsa şey ya, bombaları fırlatacağım, dağıtıyor böyle. Aha mana, aha mana.
Karıştı.
Bir bayana saygılı olacaksınız.
<laughs> Tamamdır, bitti.
Hop. Ugh. Şimdi bitti. Oo, dansımıza bak. O ne öyle akrobatik, sen benimkine bak. Bizimki öyle iyi aile çocuğu.
Aa, niye tam alamadık puan?
Ne bileyim. 6 mı? Kötü bir şey.
Ha, aynen.
Videoyu burada bitirelim.
Bitirelim mi?
Bitirelim istiyorsun. Ya da şey spellbook'u gösterelim. Ya da bir bölüm daha oynayalım.
Olur.
Bir bölüm daha oynayalım.
Bir bölüm daha oynayalım ya.
Arkadaşlar burada bizim şu anda elimizde olan şeyler var.
Kısa oldu zaten.
Araçlarımız. Burada silahlarımız, tuzaklarımız falan. İkinci kısım traps. Hani tuzaklar var. Burada tuzakları alıyorsunuz. Ben şu an tuzak almak istemiyorum.
Şu neymiş? Enemies dying converge of more coins. Ha.
Tuzak almak istemiyorum da silah da alamıyorum zaten. O yüzden ben biriktireceğim paramı.
Biriktireceğim mi? Şey ne? Trinket. Trinket'lar.
Bu şey işte ya. Pasif ve aktif özellikleri olan şeyler.
Ha, pasif. Anladım.
Kolyedir bilmem nedir öyle.
Anladım.
Vanity var.
Silah var mı sende, alabiliyor musun?
Yok bende ya. 6 tane kuru kafa var oğlum.
Ha, bende de 5 kaldı.
4 tane kostüm var. Classic Order bu birinci oyununda kullandığımız. Ben en çok bunu seviyorum. İşte Orc Slayer var. Bir de Knight of the Order var. Bu şeyde açılıyor. Neyde açılıyor? Nightmare şeyde açılıyormuş. Aha.
Ha, öyle miymiş?
Nightmare zorlukta.
Ha, deneriz Nightmare'i de o zaman bir ara.
Aynen oynayalım. Nasıl oynayacaksak. Devam edelim o zaman.
Edelim edelim, devam edelim.
Aynen edelim.
Ben bakıyorum yeni bir şey alabilir miyim diye de şey almayacağım ya. Barrel'lar var ya, kullanıyor muydun sen onları hiç?
Ben kullanmıyorum onları. Yok.
Değil mi? Tek kullanımlık zaten, patlıyor.
Aha.
Bitiyor zaten.
İyi patlıyor da hani ben kullanmıyorum. Bu Blade Staff almak istiyorum ya.
Aynen aynen, ben de hiç kullanmıyorum. O bende de var ya.
Tamam işte vardır.
Benim inventörde de var.
Şey balyoz var mı? Balyoz da var arkadaşlar. Yeni olarak buraya balyoz da eklenmiş.
Yeni çok şey var ya.
Balyoz var böyle sağ tuşa bastığında böyle dönüyor etrafında. Vallahi çok güzel kullanıyor.
Hadi ya.
Hortum yapıyor. İçine çekiyor falan.
Tunnels.
Tunnels burada iki tane giriş var ha. Evet.
Ha. Tamam, birini sen alırsın, birini ben alırız, hallederiz.
Ha, orayı sen al, burayı ben alayım işte.
Olur. Kim şimdi? Şunu şöyle koyalım. Yok, böyle yapma. Kaç var? 800 o zaman.
Bende hiç kalmadı.
Aa, kalmadı.
Oğlum bunu niye böyle yaptın?
Şey yapacağım, burada duracağım.
İstersen bak bu ikisini sat.
Gelin donacak zaten.
Tam buraya böyle. Çat buraya. Fırla asit falan koy.
Hı.
Çünkü en başta girdiklerinde bir hasar alsınlar. Ben öyle yaptım mesela.
Ha, değil mi?
Arrow wall koydum oraya.
İyi tamam, böyle dursun o zaman.
Tamam hadi baş.
Hazırım ben.
Ben de hazırım, başlattık. Haydi gelin.
Başla.
Gelin kafirler. He?
Düşebiliyor muyuz aşağıya? Aşağıya düşebiliyor muyuz?
Bilmiyorum, denemedim. Denemedim lafa bak. Aşağı düşmeyi denemedim.
Evet, düşebiliyoruz. Tamam, ben denedim. Ha, ilk oradan geliyorlar galiba.
Aynen aynen.
Dur geleyim ben de oraya.
İstersen gel, istersen takıl yani. Tutuyorum burayı. Gel gel gel. Hop al onu, al onu. O kuru kafayı al.
O ne? Aldık.
O çıkanları al.
Ha. O yoktu kuru kafa daha önce de.
Aynen yoktu değil. Ne yapıyor onu da bilmiyorum ama aldım yani. Şeydir herhalde. Kuru kafa veriyordur fazladan.
Bir şey herhalde ya.
Ne bileyim.
Hı, kuru kafa veriyor. He.
Woo! Öbür taraftan gelecekler şimdi.
Evet.
Al hocanı. Senin mana niye o kadar uzun?
Aa, full zaten ya. Büyücüyüm ya. Ama iyi mana yiyor yani.
Yer tabii.
Mümkün olduğunca tuzaklara yaklaştırma. Zorda kalınca tuzakları kullansın. Ben de böyle yapıyorum.
Aha.
Mesela ilk oynadığımda ilk oyunda bayağı güzel tuzaklar falan kurdum ama adamlar benden geçemedi, tuzakları boşuna kurmuş oldu.
Ama ben şeyi de seviyorum ya. Hani her şeyi tuzaklara bırakıp izlemeyi falan.
Aynen öyle güzel oluyor ama işte bayağı tam sağlam ve tuzak yapman lazım.
O da güzel olur. Aynen aynen.
Ben ilk oynadığımda burada mala döndüm.
Hala geliyor.
Bu ilk oynadım ben buraya böyle bir o yana bir bu yana falan.
Nerede? Ha.
Stres oldum ben. Oradan geçecekler falan. Tut lan tut falan. Kendi kendime konuşuyorum onun için.
Şeyi şey var değil mi?
Lan!
Aa düştüm. E nasıl çıkacağım?
Düştüm. Şeye bin.
<laughs> Düştüm.
Oo.
Aa burada bir yer var. Lan şey kaçmış.
Ne?
Oo ork kaçmış araya.
O iyi. İyi ama bir tanesini daha kaçırmışız zaten.
<laughs> Aa evet 19 olmuş. Oha nerede çıktılar lan?
Ben ne bileyim oğlum nereden çıktılar.
Aa kaçıyorlar arada.
Lan.
Buradan da geliyorlar.
Sen tut işte.
Az gelsene işin yoksa.
Aa, gelemem şu an. Lan! Nasıl kaçtın sen orada?
<laughs> Lan ölmedi bir. Hah. Ha burası bir hoş değil pek.
Dur gel. Ay bu ne lan? Tamam. Ey mala bak zıplıyor burada.
Bir tane of dur tuzakları bir şey yapalım.
Aynen aynen, birkaç tane de tuzak kuralım da. Aynı şekilde ben gene kuruyorum.
Hı, ben de öyle yaptım.
İyi de param bitti.
Şuralara da koyalım da. Param bitti. Benim daha var ya bayağı. 1400 küsür var. Nasıl yapsam?
Oğlum iki tane bataklık koyunca bitiyor ya. 400 bataklık ya.
Ne kadar ki senin? Ha, benim de şey 400. O buz şeysi.
Buz şeysi.
Şuraya da bir şey yapalım da. Buz şeysi.
Buz şeysi. Neyse artık kardeşim yani yapacağız bir şeyler.
Buraya şey koyamıyorum ya merdiven önüne.
Neredesin ki sen?
Spike koyacağım da. Yo, buradayım ya. Nasıl yapsak?
Koyma oğlum, zaten geçemiyorlar.
Buraya.
Şuraya şunu koyayım da bari eksik kalmasın. Hadi başlatalım. Mı?
Başlatalım yani. Yapacak bir şey yok.
Dur.
Ay ben başta Skype niye almadım ki? Skype ne ya? Spike.
Skype mı? <laughs> Spike.
Skype dedim ya. Oh, neyse hadi başlatalım oğlum. Şuraya buz koyabilirsin ama istiyorsan.
Tamam başlat.
Buralara, merdivenlerin başlarına.
Nereye?
Ha koy. Hadi be.
Bitti. <laughs> Bir tane.
Kalsın ya, dursun hadi. Ya da durmasın, al al, görüntü bozukluğu al.
Tamam dursun ya. Değil mi?
Aynen ben sevmem.
Ben de sevmiyorum öyle.
Başlat.
Devam.
Hadi geliyor.
<laughs> Hallederiz.
Sen öbür tarafa git hadi.
Oo geldiler benim tarafta.
Alırım ben. Huhu.
Yine geçti bunlar. Aşağıdan geliyor.
Aşağıdan mı geliyor?
Ha bir tane.
Vagon yolladı.
Ben indim aşağıya.
Vallahi bıraktım burayı, bana ne.
<laughs> Dikkatli ol oradan sıkıştırmasınlar.
Ulan elemental şeysi geliyor. Elemental şeysi. Büyük şey var.
O ne? Ha büyük bir şey. O combo.
Hı. Kafana öyle bombayı yersin.
Evet tamam yapmışız gene bitti.
Hayır al sen şunu. Ben buraya bataklık koyacağım.
Aynen koy. Ben de şuraya şey koyayım.
Evet diz buralara. Ha sen onu koy.
Merdiven önlerine.
Final wave. Hadi. Lan.
Final way. Oo deminki zordu lan. Bunu nasıl yapacağız?
Geliyor senin tarafa, git sen git.
Tamam tamam aldım ben orayı.
Mouse'u kıracağım, parçalayacağım.
<laughs> Aynen aynen ben de. Çok yoruldu parmağım.
Şu an parmağımda yüzük de var, rahatsız ediyor ama çıkaramayacağım. Hı. Aa. Allah'tan tuzak var.
Geldi büyük. Kalın abi geldi.
Geldi mi? Burada iki tane geldi.
Ha burada var bir tane.
Bir tanesini hallettim, bir tanesini daha geldi, onu da hallettim.
Charm atıyorum da geldiler yani.
Dur gelin şimdi. Hı. Al bakalım bomba sana.
Yetiş. Aşağıdan da geldiler. Aşağıya da koymak lazımmış.
O geçecekler söyleyeyim. Tutamam ben bu kadar. Ha, geldi mi? Hoş o zaman.
Oho, bitti.
Hof bitti.
<laughs> Aynen.
Yoruldum <laughs> parmağım.
Heyecanlandım. Yoruldum şu an.
Of. Nasıl ya? Lan bir tane geçirdik. Az verdi.
Trinket geldi Allah'tan.
Trinket geldi bana.
İf.
Ne bu? Heal rate. Heal rate arttıralım.
Ben kılıcımı alayım da. Bana da geldi, mutluyum şu an.
Oh, Blade Staff geldi bana. Blade Staff mı yoksa Wind Belt mı?
Abi, aa. Ya bence Blade Staff.
Ben seviyorum Wind Belt.
Benim param biriksin, ben şey alacağım.
Blade Staff neydi?
Ring of Lightning. Wind Belt şey oğlum.
Ha, o nerede? Ha, şurada gördüm.
Böyle rüzgar yalıyor, herifler uçuyor.
Ha, Wind Belt'i biliyorum. Şey, Blade Staff.
Blade Staff.
Onu diyorum.
Yakın dövüş silahı yani.
Neydi? Yakın dövüş. Bir de crossbow var işte.
Ben crossbow almadım. Alabilirim şu anda, alsam mı almasam mı diye düşünüyorum.
Ha. Dur ya, tuzak alayım daha iyidir. Ne var? Smashes enemy. Oo. Bunu alsam mı? Ya da yakan bir şey var. Onu mu alsam?
İşte ne var? Onu göstereceğiz şimdi, bir dakika. Şeyi söyleyeyim de arkadaşlar, bu silahlarınızı alınca şey yapabiliyorsunuz, buradan upgrade edebiliyorsunuz özelliklerinizi. Bir tane normal şey var, seviyesi var, iki tane de unique var özelliği. Unique'lerden sadece bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Traps'ler de burada, ne bileyim. Brimstone alabilirsin. Ya da Autoballista.
Brimstone o ne? Ha evet, yakan şey. Evet, alayım bunu.
Hadi fazla uzatmayalım, kapatalım.
Aldım.
<laughs> Uzun oldu baya.
Tamamdır. Yok be, çok da uzun olmadı.
Arkadaşlar devamını isterseniz böyle gidecek bu, böyle ikili ikili ikili. İkişer oyunluk çekeceğiz videolar Berkay'la.
Hı hı.
Bitirelim o zaman.
Bitirelim yani, başka göstereceğimiz bir şey yok zaten.
Görüşürüz arkadaşlar o zaman.
Let's play.
Kendinize iyi bakın.
Bu şekilde görüşürüz.
Sağlıcakla.
Bay bay.